on üç buçuk T L olursa. Ben bunu da ortalama aldım arkadaşlar. Çünkü Ege bölgesinde şu anda on sekiz lira diyorlar ama hani on sekiz lira olarak ödeneceğini sanmıyorum. Çünkü şimdi süt yağı problemi vardı, süt protein problemi vardı. Şimdi de sütlerdeki pH problemi ortaya çıktı. Bir şeyler çıkıyor sürekli. Do, şey, İç Anadolu bölgesine ve doğuya doğru gittiğinizde bu süt fiyatı düşüyor. Ortalamasını aldığımızda da on üç buçuk lira gibi bir şey yapıyor. Yani on üç buçuk lirayla bir her şeyimizi biz dışarıdan aldığımızda sadece işçilik, su ve elektrik ve e, veteriner masrafını koyduğumuzda e, yaklaşık olarak yirmi, e, yirmi dört bin civarında, yirmi üç bin küsür civarında zarar eder bu işletme. Para kazanmaz. E peki burayı siliyorum. Şunlar kalsın. Şurayı siliyorum. Bizim süt fiyatımız ne